Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü bölüm ağırlıklı olarak Nazlı ile Murat arasında aşk sahneleriyle geçti. İkisi de birbirine çok aşık ve yüz ifadelerine bakarak bunları anlayabiliyorlar. Nazlı adeta Murat'ın yüzüne bakarken bu adam bana aşık deyip sayıklıyor. Murat da aynı şekilde. Melek ise bunlara bakarak arasında bir şeyler olduğunu düşünüyor ve oldukça mutludur. Yani aralarının bozuk olduğunu düşünerek büyük bir mutluluk yaşıyor şu anda, ancak yanılıyor. Hem Murat hem de Nazlı adeta cesaret edemiyorlar artık birbirlerine açılmaya. E, tabii bunun da zamanı geldiğini söyleyebiliriz. E, çok kısa e, süre sonra bunlar birbirlerine artık e, açılacaklar ve aşklarını itiraf edecekler. Nazlı Murat'a karşı yaptıklarından e, pişman oldu e, ve şimdi bunu telafi etmek için e, mendile bir şeyler yazdı. Yani Murat'a e, aşık olduğunu bir şekilde ifade edecek e, yazılar yazmış ve bunu da Murat'ın odasına koydu. Murat bunu görünce adeta e, sevinçlere boğulacak. Tabii bu e, yazılanlar Murat'ın gönlünü alma e, mahiyetine, ancak Murat bunu görünce e, adeta dediğimiz gibi sevinçle boğulacak. Çünkü e, Nazlı'nın onu e, sevebildiğini düşünüyor. İkisinin de birbirlerine olan bu güzel yaklaşımlardan dolayı e, Melek e, şu anda ne yapacağını bilmiyor ve e, çareyi Ayşe'yi aramakla buluyor. Her zaman olduğu gibi e, Ayşe'ye e, olumlu şeyler söylese de e, bundan sonraki e, durum onun için çok zor olacak. Diğer taraftan Yıldız şu anda e, Rüstem'e boyun eğmiş ve e, Oya'ya adeta bir tuzak kurdu ve Oya'yı içeriden çıkarmak için ses kaydına başvurdu. Oya bu ses kayıtlarından dolayı cezaevinde kalmayacak çünkü e, her şeyi itiraf etti ve e, dışarı çıkacak. Tabii ki Kerem'in de dışarı çıkmasına çok az zaman var. E, Kerem bütün bunları duyacak ve e, oldukça e, sinirlenecek. Çünkü Oya onu içeriden çıkarmak için bu hamleyi yapıyor. E, Yıldız ise e, kesinlikle Kerem'in içeride kalmasına e, karşın bu hareketleri yaptı. Çünkü e, kızını kurtarmak için e, Rüstem'e boyun eğmek zorundadır. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler dileriz.